Ta din ta, ta din ta din ta, ta din ta din ta din ta din ta, ta din ta din ta, ta din ta din ta din ta din ta, ta din ta din ta, ta din ta din ta din ta. Hey, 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 hey. Evet, hoş geldiniz sayın seyircilerimiz. Ee, bu akşamki Hayatın Ritmi programını sizlerle Güney Kore'de geçirmek istiyorum. Yani Güney Kore'den sizlere bir ritim getirdim. Ee, aslında şaman ritmi olan e, bu cheel chae denilen ritim e, çok e, eski geleneksel bir ritimlerden biri. E, zamanında yani beş altı yıl önce <laughs> Kore'ye gitmiştim e, arkadaşlarla beraber bir turne için. Orada e, Kore müziğini öğrenmek için biraz Kore ritimleri, perküsyon enstrümanlarını öğrenmek için ve benim çaldıklarımı oradaki arkadaşlara öğretmek için böyle beraber buluşma ol- olmuştu. Sonra evet, bu cheel chae denilen ritim, cheel chae aslında yedi anlamına geliyor Korece. Çünkü bu ritimde yedi tane düm olduğu için yedi vuruşlu bir ritim olarak görülüyor. Sonra işte Koreli büyük ustayla beraber Juhong Kim, hatta ismi Juhong Kim'le beraber bir hafta iki hafta buluşmamız oldu, provalar oldu, yeni parçalar oluştu filan. Yani ondan çok e, ritimler öğrendim, kombinasyonlar filan. Sonra beraber gruplarıyla beraber, grupların ismi Nori Machi. E, hatta yani dünyaca çok ünlü bir grup, Kore perküsyon grubu Kore'den. E, yani Almanya'yı çok gezdiler, bütün Avrupa'yı zaten ama yani mesela Oman gibi devletleri filan e, geziyorlar. Şu an tabii ki e, biliyorsunuz biraz e, turne yapmak e, zor.
Ee, evet, hatta beraber Almanya'da falan konser vermiştik. Ee, evet, Kore'de şamanizm var, bilmiyorum, belki biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur. Bu şaman ritimlerinden e, bir ritim. Sizlerle beraber öğrenmek istemiştim. Şamanizm biliyorsunuz, yani hastalıklara tedavi olmak olması için bu ritimler e, kullanılıyor. E, tanrıları falan, e, tanrılar beraber olmak için ritimler kullanılıyor. Bu biraz kompleks gibi e, duyulan ritim aslında e, yani analize edilince pek o kadar da kompleks değil ama tabii ki çalışmak e, gerekiyor. Egzersizler tabii ki, egzersizsiz e, hiçbir şey e, öğrenilmez tabii ki hayatta. Tamam, başlayabiliriz. Toplam otuz altı vuruş var. otuz altıyı şimdi, otuz altı nasıl oluşuyor? Ee, şimdi bu otuz altının içinde bir beşli var. Yani bir, iki, üç, dört, beş. Sonra tekrar bir beşli daha. bir, iki, üç, dört, beş yaptı toplam on. Evet, matematikte iyisinizdir. Sonra bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. beş, beş, üç, üç, beş. Sonra da uzun bir onlu geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra da e, bir beşliği de bitiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yani toplam yedi bölümde. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. Evet, e, acaba doğru muyum? Bir dakika hesaplamam gerekiyor. beş, beş daha on yapıyor. üç ve üç daha altı, yani on altı toplam. Sonra beş daha on altı, beş daha yirmi bir yapıyor. on daha yirmi bir, on daha artı otuz bir yapıyor. otuz bir artı beş, otuz altı. Tamam. Okey. Doğruymuş. Uf. <laughs> Evet, bu uzun kalıplı ritimlerde bazen tabii yanlışlıklar olabilir. Ee, görüyorsunuz yani ritim, matematik, e, yani çok e, yakın olan bir şey. Çünkü bütün çaldıklarım e, ufak kalıplar, yani bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, yani böyle vurduğumuzda sayabiliriz. Tek bütün vuruşları sayabiliriz, değil mi? Şimdi bu beşlinin bir de e, bu kalıbın yani bir de şekli var. E, bu beşliyi yani tek bir, iki, üç, dört, beş diye vurmuyoruz. Bunun birini düğümle vuruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir de e, dümden hariç bir de e, arada e, bölme var. Yani bir iki bir iki üç yapıyoruz. Yani beşliği bir iki bir iki üç yapıyoruz. bir iki bir iki üç. Toplam beş olur tabii ki. bir iki bir iki üç. Şimdi bunun heceleri de var biliyorsunuz, geçen hafta hecelerle beraber çalışmıştık. E, düm hecesi, bunu artık biliyoruz. Şimdi heceleri söylüyorum size. Dumme ta ta ke, dumme ta ta ke, yani beş e, heceden oluşan bir kalıp. Dumme ta ta ke, dumme ta ta ke, dumme ta ta ke. Çok kolay aslında. Tabii ilk defa olunca belki biraz zorluk çekersiniz ama bunu artık gittikçe kolaylaşır sanırım. Evet, bu beşliği tekrar söylüyoruz. Dumme ta ta ke, dumme ta ta ke. Hatta şimdi bendir yoksa ellerinizde parmaklarla veya ellerinizle de e, şey ritmi çalışabiliriz. Dumme ta ta ke. Yani bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Dumme ta ta ke, dumme ta ta ke. Evet. Ee, başlıyoruz. Dumme ta ta ke, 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 dumme ta ta ke. Artık bunu dumme ta ta ke dakikalarca söyleyebilirsiniz. Her gün böyle yolda, dışarıda, otobüs durağında olsun. <laughs> Ve dumme tattake dumme tatta. Hatta yazabilirsiniz de tabii ki unutursanız. Dumme tattake dumme tattake dumme tattake dumme tattake dumme tattake dumme tattake. Evet, bunu bendirci çalmak isterseniz. Dumme ta ta ke dumme ta ta ke bir iki üç dört beş. Okey. Dumme ta ta ke dumme ta ta ke dumme ta ta ke dumme ta. bir iki üç dört beş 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 dumme ta ta. bir iki üç dört beş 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 dumme Ta ta ke dumme ta ta ke dumme ta ta ke dumme. bir iki üç dört beş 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 dumme ta ta ke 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 dumme ta ta ke. Ya valla soracak olursanız Murat, e, bu müziği, bu ritimleri, bendir çalmasını nasıl öğrendin? İşte böyle öğrendim. Günlerce, saatlerce, günlerce, haftalarca böyle heceleri konuşa konuşa, ezbere ezbere, öğrene öğrene, e, yani geliştirdim kendimi. Yani tek ben değil, bütün e, müzisyenler, bütün e, perküsyoncular genellikle hecelerle e, çalışıyorlar. E, sırf Türk müziğinde değil yani bütün e, dünyada farklı heceler kullanılıyor. Evet, yani bunu siz e, dediğim gibi vaktiniz oldukça yani bendir çalmaktan e, ziyade bu ritmi e, tutmak daha önemli bence. Bilhassa başta tabii ki. Evet, şimdi başını çalmıştık. Dumme Tataki bu beşli, hatta bizim e, Türk müziğinde de yani e, bulunan bir ritim. Hatta şarkılar filan var, türküler. Mesela Nazar eyle, nazar eyle, nazar eyle, nazar eyle. Tamam, bu belki başka usul kullanılabilir e, bu nazar eyle de. Hatta dumme ta ta kedi sonunda ta ki ta, yani bir iki üç. Dumme ta ki ta, dumme ta ki ta, dumme ta ki ta, dumme ta ki ta. Nazar eyle, nazar eyle, nazar eyle, nazar eyle. Evet, gördüğünüz gibi yani bu Kore'deki çalınan çilçenin içindeki e, beşli ritmi bizim Türk müziğinde de kullanılan ritimlere çok çok benziyor. Bu Türk aksa ritmiydi mesela, usulü. Evet, yani oradan buradan onu öğrenirken başka ritimleri öğreniyoruz. Ee, onu öğrendikten sonra e, yani benzer ritimler var. Öyle geliştirebiliriz yani kendimizi.
Nerede kalmıştık şimdi? Ha evet. <laughs> Koreli cheel chae ritminde. Cheel chae dediğim gibi yedi. Şimdi e, birincisini öğrendik. Dumme tattake, dumme tattake. Şimdi bunu iki kez çalıyoruz. Dumme tattake, dumme tattake. Ha, zaten ikisini bulduk. E, öğrendik yani. Şimdi gelelim üç, üçüncü vuruşa. üç ve dört aynı. Yani bir ve iki aynı olduğu gibi üç ve dört de aynı. Dumme di, dumme di. Bu üçlü vuruş. Dumme di, dumme di. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Dumme di, dumme di. Bendirdi. Dumme di ya da sol elle yani yapabiliriz. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Dumme di, dumme di, dumme di, dumme di. Taka taka dum, taka taka dum, taka taka. Evet, bu da benziyor yani tanıdığımız ritimlere. Allah Allah. <laughs> Fark etmez. Biz Kore'de kalıyoruz daha. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Dumme di, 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 dumme di. Evet, şimdi ee, tekrar baştan bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Buraya kadar yapsak. Tamam. Şimdi nasıl da acaba beşlimiz? Allah Allah. <laughs> Unuttum yine. Yok, unutmadım. Dumme tattake, dumme tattake, dumme di, dumme di. Buraya kadar, tamam. Dumme tattake, dumme tattake, dumme di, dumme di. bir, iki, üç, dört. Bu dördü arada sayıyorum yani loop olarak tekrar baştan e, baştan alabilmek için. Tamam. Bizim için yani egzersiz için e, daha kolay olsun diye. Dumme tattake, dumme tattake, dumme di, dumme di, dum. iki, üç, dört. Dumme tattake, dumme tattake, dumme di, dumme di. bir, iki, üç, dört. Dumme tattake, dumme tattake, dumme di, dumme di, dum. iki, üç, dört. Dumme tattake, dumme tattake, dumme di, dumme di, dum. iki, üç, dört. Dumme tattake, dumme tattake, dumme di, dumme di, dum. iki, üç, dört.
Dumme tatake, dumme tatake, dumme di, dumme di, bir, iki, üç, dört. Dumme tatake, dumme tatake, dumme di, dumme di, dum. iki, üç, dört. Dumme tata, dumme tata, dumme di, dumme di, dum. iki, üç, dört. Dum. Dumme di, dumme di, dum. iki, üç, dört. Dumme tata, dumme tata, dumme di, dumme di, dum. iki, üç, dört. Tamam. O kadar zor, zor değilmiş, değil mi? Şimdi bunları yaptık. Bir dumme tatake, dumme tatake, dumme di, dumme di. Beşinci e, ritim. Tekrar beşli. Yani tekrar dumme tatake. Dumme tatake, dumme tatake, dumme di, dumme di, dumme tatake. Hmm, kolaymış. <laughs> Tamam, tekrar loop olarak yine dum, iki, üç, dört yapıyoruz. Okay. Dumme tatake, dumme tatake, dumme di, dumme di, dumme tatake, dum. iki, üç, dört. Dumme tatake, dumme tatake, dumme di, dumme di, dumme tatake, dum. iki, üç, dört. Dumme tatake, dumme tatake, dumme di, dumme di, dumme tatake, dum. iki, üç, dört. Dumme tata, dumme tata, dumme di, dumme di, dumme tata, dum. iki, üç, dört. Dumme tata, dumme tatake, dumme di, dumme di, dumme tatake, dum. iki, üç, dört. Dumme tatake, dumme tatake, dumme di, dumme di, dumme tatake, dum. iki, üç, dört. Dumme tatake, dumme tatake, dumme di, dumme di, dumme tatake, bir, iki, üç, dört. Dumme tatake, dumme tatake, dumme di, dumme di, dumme tatake, bir, iki, üç, dört. Dumme tatake, dumme tatake, dumme di, dumme di, dumme tatake, bir, iki, üç, dört. Dumme tatake, dumme tatake, dumme di, dumme di, dumme tatake, bir, iki, üç, dört ve dumme tatake, dumme tatake, dumme di, dumme di, dum tatake, bir, Bir, iki, üç, dört. Ta ta dum ta ta dum di dum di dum ta ta ke bir, iki, üç, dört dum ta ta ke dum ta ta ke dum di dum di ta ta ke bir, iki, üç, dört dum ta ta dum ta ta dum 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 ta ta bir, iki, üç, dört, bir. Tamam. Bunu biraz e, daha tempolu çalarsak. Dumme ta ta ke dumme ta ta ke dumme di dumme di dumme ta ta ke dum iki, üç, dört dumme ta ta dumme ta ta dum bir, iki, üç, dört dumme ta ta dum ta ta dum dum dumme ta ta ke dum iki, üç, dört dumme ta ta ke dumme ta ta ke bir, iki, üç, bir, iki, üç dumme ta ta ke dum iki, üç, dört bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş dum da di da dum ta ta ke dum ta ta ke dum di dum di dum ta ta ke bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, şimdi bunu biraz daha tempolu çalıyoruz. Ya veya ben çalıyorum. Siz nasıl isterseniz, eşlik etmek isterseniz yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Dume tatake, dume tatake, dume di, dume di, dume tatake. bir, iki, üç, dört. Dum tata, dum tata, dum dum tata, dum, iki, üç, dört. Dume tatake, dume tatake, dume di, dume di, dume tatake, dum, iki, üç, dört. Dum tatake, dume tatake, dume di, dume di, dume tatake, dum, iki, üç, dört. Dume tata, dume tata, dume di, dume di, dume tatake, dum, iki, üç, dört. Dume tatake, dume tatake, dume di, dume di, dume tatake, dum, iki, üç, dört. Dum tata, dum, dum, dum tata, bir, iki, üç, dört. Dum tata, dum tata, dume di, dume di, dume tatake, bir. Evet, geldik yani. Şimdi kaç bölümünü yaptık? Bir dume tatake, dume tatake, dume di, dume di, dume tata. Yani hemen hemen yarısını geçmişiz tabii ki. Toplam beş, on, on altı, yirmi üç e, vuruşu yapmışız. Evet, bugünlük bu kadar olsun. E, haftaya tekrar görüşürüz ve devamını haftaya yaparız beraber. Kaldı bir onlu daha, bir de beşli daha. E, bunu siz iyice çalışırsanız e, haftaya kolay, daha kolay devam edebiliriz. E, dediğim gibi yani bu beş, beş, üç, üç, beş buraya kadar yaparız. Ve tekrar çalıyorum sizler için. Ee, tekrar dinlersiniz. Ee, bakarsınız nasılmış. Ve ta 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 ke dume ta ta ke dume di dume di dume ta ta ke dume ta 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 ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, geldiğiniz için e, çok çok teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler. Turkuaz adına da buradan Freiburg'dan Murat Coşkun sizlerle beraber. Saygılar.
Ta din ta, ta din ta din ta, ta din ta din ta din ta din ta, ta din ta din ta, ta din ta din ta din ta din ta, ta din ta din ta, ta din ta din ta din ta.